Şimdi müzeye geldik. Ee, Le Mans yirmi dört saat yarışları müzesi, içeride e, yüz yıllık otomobilleri göreceğiz. Yani yüz yıldan bin dokuz yüz yirmi üçlerden iki bin yirmi üçlere gelene kadar Le Mans'la ilgili her şeyi burada göreceğiz. Heyecanlıyım biraz, bakalım neler olacak. Amerikalılar yine farklılar. Gemi gibi arkadaşlar. bin dokuz yüz elli bir model Porsche'nin ikonik tasarımı. Hala zaten bu far grubunu biliyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi dokuz model bir Bentley Speed Six. O kadar uzun ki bakın. Alfa Romeo'nun sekiz C klasiği bin dokuz yüz otuz sekiz model arkadaşlar. Şöyle uzay mekiği gibi gözüküyor değil mi? Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz yirmili yıllarda yarış otomobilleri böyleydi. Karşımda gördüğünüz otomobil Bentley'in üç litrelik, e, bir yarış otomobili ve seksen beygir gücünde. Lastikleri, farları görüyorsunuz değil mi? Teknolojinin nereden nereye geldiğinin en basit bir göstergesi. Bisiklet lastiği gibi gördüğünüz gibi telleri var üzerinde ve şu şekilde bir far grubu var. Motor bloğu burada, e, martı kanat şeklinde açılıyor ve sağdan soldan ve otomobile çıkmak için de şu basamağı atlamanız gerekiyor. Çok yüksektesiniz. İşte gördüğünüz gibi sağ tarafta direksiyon var. Ee, hız göstergeleri, saatler burada. Sağ tarafta bir vites var, görürsünüz. Şu el freni olabilir diye tahmin ediyorum. Ya da çalıştırmak için çekeceğiniz kol da olabilir. Tam emin değilim. Koltuklar da şu şekilde. Arkası da bu şekilde. Bu aslında bir yolcu otomobili gibi düşünün. İşte bunu yine yarışlara uygun hale getirmişler. Bakın şurada da Bentley logosunu görüyorsunuz. yirmili yıllardan devam ediyoruz. bin dokuz yüz yirmi dokuz model bir Bentley Speed Six. Bu da gördüğünüz gibi şurada özellikleri yazıyor arkadaşlar. O dönemde yarışa giren otomobillerden, ilk otomobillerden farklı olarak önde bir görüyorsunuz şey sistemi var. Büyük farlar. Çok büyük farlar hem de. E, lastiklerin biraz daha geliştiğini görüyoruz. Yine motor bloğunun uzadığını görüyoruz arkaya doğru. Şimdi daha çok güç elde etmek için bu araçlar, yanlış hatırlamıyorsam yüz seksen beygirlik araçlar ve o kadar uzun ki bakın. Şu şekilde oldukça uzun arkaya doğru. Burada ne var? Burada bir Fransız otomobili var. Bunu bilmiyorum. Lorraine Dietrich diyor. Ee, B üç altı modeli var. bin dokuz yüz yirmi altı model. doksan beygirlik, bu biraz daha eski bir otomobil. Ama çok güzel duruyor. Böyle açık mavi turkuazımsı rengiyle. bin dokuz yüz otuzlara artık endüstrinin biraz daha geliş, geliştiğini yavaş yavaş göreceğiz. Şöyle hemen, e, bir bakalım otuzların başı.
Bir Bugatti Type elli görüyorsunuz. Ve benim, e, en ikonik bulduğum, en çok sevdiğim otomobillerden Alfa Romeo'nun sekiz C Klasiği bin dokuz yüz otuz sekiz model arkadaşlar. Bu otomobil de Le Mans'da yarıştı ve şu detaylara bakar mısınız? Alfa'nın bütün genetik kodları, bakın ızgaralara, şu anda bu otomobilin üzerinde ve logoda şu şekilde Alfa Romeo Milano. Gördüğünüz gibi yine uzun uzadıya bir motor bloğu var. Otomobilin neredeyse yüzde yetmişi kadar. Onun dışında şöyle bir içine de bir çıtırdan bir bakalım. Fazla yaklaştırmıyorlar. Şöyle uzay mekiği gibi gözüküyor değil mi? O dönemde bu damla tasarım hala Le Mans yirmi dört saat yarışlarında geçerli. Yani son otomobillerin orta bölümü, tekerlekten ayrı bölümü yine bu şekilde damla şeklinde uzuyor arkadaşlar. Arkası da çok ikonik, gerçekten bayıldım. Amerikalılar yine farklılar arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüz elli model bir Cadillac Le Monstre. <laughs> Gemi gibi arkadaşlar. Bakın. Adeta bir yüzen gemi gibi. Hatta bunun otomobil <laughs> olduğuna bile şüpheliyim şu anda. Böyle denemeler de olmuştu derken bir Ferrari yüz altmış altı M M bin dokuz yüz kırk altı model on iki silindirli Le Mans'ın ikonik otomobillerinden birisi. Ve bir Porsche üç yüz elli altı S L bin dokuz yüz elli bir model dört silindirli, e, Porsche'nin yine ikonik tasarımı. Hala zaten bu far grubunu biliyorsunuz Porsche'lerde. Bu otomobilde de yani bin dokuz yüz elli bir model otomobilde de karşımızda arkadaşlar. Ve Mercedes-Benz üç yüz S L. Bu, e, Martı kanadın atalarından bin dokuz yüz elli iki model altı silindirli bir otomobil arkadaşlar. Bu da, e, Le Mans'da yarışmış, yarışa girmiş otomobillerden biri. Bakın Porsche ile birbirine ne kadar benziyor. İki Alman kardeş. Ama çok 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 güzel. Ve bir Jaguar, Jaguar Type D bin dokuz yüz elli yedi model. Bu da altı silindirli. Sürücü bölümünü görüyorsunuz değil mi? Arka kanatla beraber, e, oldukça ikonik bir tasarım. Ve sağ tarafta da şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Çok iyi. Evet arkadaşlar, Ford G T kırk M K iki bin dokuz yüz altmış altı model sekiz silindirli. E, o dönemki, e, Ford Ferrari kapışmasını filmi izlediyseniz biliyorsunuz. Bakın muhteşem bir karşılıktı. E, Ferrari'nin Le Mans'daki hakimiyetine karşı.
Yine ikonik otomobillerden biri. Bir ikonik model daha, Martini, Eygidi'nin sponsoru Martini Racing Team takımı ee, ve e, Porsche dokuz yüz on yedi K bin dokuz yüz yetmiş bir model on iki silindirli bir makina. Motorlar artık arkaya taşınmış. yetmişlere geldik ve gördüğünüz gibi tasarımlar da artık şekillenmeye başlamış. Göz banyosuna devam. B M W üç sıfır G S L bin dokuz yüz yetmiş beş model altı silindirli harika bir makina. Renkleri zaten tartışılmaz güzel. Japonlar da artık Le Mans'a ilgi duymaya başladı. bin dokuz yüz doksan bir model ikonikleşmiş Mazda yedi yüz seksen yedi B. Gerçekten harika bir otomobildi. Ee, dün de zaten bu e, ikonik otomobiller geçtiğinde gördük. Motor sesini yani duymayan anlamaz, duyan da mest olur arkadaşlar. Bu otomobili de işte e, Johnny Herbert, Volker Weidler ve Bertrand Gachot kullanıyordu bin dokuz yüz doksan birde arkadaşlar. Bakar mısınız renkleri? İşte teknolojisi sadece renkleri tasarım değil, teknolojisiyle dayanıklılığıyla da o dönemin önde giden otomobillerinden biriydi. Ve Audi, Audi R S sekiz iki bin bir model, sekiz silindirli, altı yüz beygirlik muhteşem bir makina. Tabii ki Le Mans için özel olarak tasarlandı, geliştirildi. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi direksiyonu da şu şekilde arkadaşlar. Çok iyi. Ve arkadaşlar iki bin on iki o zamanlar tabii Le Mans yirmi dört saat yarışlarında da artık bu, e, hibrit teknolojisi gelişmeye başlamıştı. Bu R on sekiz e-tron Quattro modeli ve Audi bu otomobilde üç nokta yedi litrelik V altı turbo dizel model kullanmıştı. Aynı zamanda hibrit teknolojisine de geçtiği ilk modellerden birisi. Şimdi Porsche'nin özellikle iki bin on altı o yıllarda Le Mans'da, e, adeta fırtına da estiren modellerinden birisi. dokuz yüz on dokuz hibrit arkadaşlar. Yaklaşık beş yüz beygir gücünde ve gerçekten hem tasarımı biraz daha ufak ve kompakt, önü biraz daha düz, hem de performansıyla o dönemde uzun süre fırtınalar estirmişti Porsche dokuz yüz on dokuz hibrit modeliyle.